Kıyametin on büyük alameti. bir. Büyük bir duman. Yeryüzünü kaplayacak, kırk gün kadar yeryüzünde kalacak. Kafirlerin kulaklarını çatlatacak, nefeslerini kesecek, onları boğacak. Çok büyük azaplar edecek. Müslümanlara ise nezle gibi, grip gibi gelecek. iki. Mesih Deccal. Mesih Deccal geldiğinde insanları kendisinin Rab'mış gibi, ilahmış gibi kendisine taptırmaya çalışacak. Kim Deccal'e uyarsa müşrik olarak ebedi cehenneme girer. Deccal şimdi normal sıradan bir insan olarak çıkar. Daha sonrasında ben peygamberim der. Daha sonrasında ben Rabbinizim der. Bunu dediği an alnında K F R yazar. Deccal'in sol gözü kördür. Gözü iri üzüm tanesi gibi dışarı çıkıktır. Gözü siliniktir diyor. Hatta birçok hadis-i şerifte gözü yeşil olduğundan bahsediliyor. Yeşil ve silinik. Bacakları eğridir. Kıvırcık saçlıdır. Kırmızımsı ten rengine sahiptir. İri yapılı ve cüsseli birisidir. Şu an yaşıyor. Adada mahsur kalmış şekilde Allah Azze ve Celle istediği zaman çıkaracak. O çıkardığı zamanda da Deccal gelip tüm dünyaya musallat olacak. Deccal'in hayat hikayesini sayfamda video olarak paylaştım. Detayları merak ediyorsanız o videodan izleyebilirsiniz. Çünkü şu an anlatacağım on alamet. Kısa kısa geçeceğim. Çok detaya girersem kafanız karışır. üç. Hazreti İsa yeryüzüne inecek. Şu an Hazreti İsa ölmedi arkadaşlar. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede seni vefat ettireceğim, katıma yükselteceğim diyor. Yani seni vefat ettirdim demiyor. Ölmedi. Yaşıyor. İkinci kat semada. Allah Azze ve Celle müsaade ettiği zaman, ahir zaman, yani şu önümüzdeki zamanlar içerisinde Allah'ın dilediği bir vakitte inecek. Ondan sonrasında Hazreti Mehdi ile beraber olacak. Deccal'e karşı savaşacak. Deccal'i Hazreti İsa öldürecek. Domuz neslini bitirecek. Yani domuz diye bir şey artık kalmayacak günümüzde. Hristiyanlık kalkacak. Haç işareti kalkacak. Haç var ya haç. Haç işareti sembolik. O haç kalkacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte öyle diyor. Domuzu öldürecek, Deccal'i öldürecek, haccı kıracak. dört. Yecüc ve Mecüc kavmi çıkacak. Yecüc Mecüc kavmi arkadaşlar insanlığın sayısından daha yüksektir ama insan türüdür. Yani bizim günümüzde normal sıradan bildiğiniz insanlara düşünün. Onlar farklı bir tür olarak bir insan. Yani şöyle söyleyeyim. Geldiklerinde bizi, kendi aralarından biri ölürse onları, hayvanları komple kılıçtan geçirecekler. Hepsini öldürecekler. Önüne ne çıkarsalar. Ve sayıları çok yüksek. Tam olarak sayısını bilmiyoruz. Bizden yüksek olduğunu biliyoruz. Yecüc Mecüc şu an bir set içerisinde mahsur kalmış. Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresinde ve Kehf suresinde bu Yecüc ve Mecüc kavmi anlatılıyor. Sahih hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam detaylı bir şekilde anlatıyor. Yecüc Mecüc çıktığında onlar her tepeden akın akın gelirler. Geldiklerinde ise önlerinde hiçbir güç duramaz. Allah Azze ve Celle Hazreti İsa'ya vahiy buyuracak. Diyecek ki ya İsa, kullarımı al, Müslümanları al ve Tur Dağı'na çık. Ben öyle bir kavim getireceğim ki hiçbirinizin gücü ona yetmez. Müslümanlar ve insanlar hepsi Tur Dağı'na ve diğer dağlara, yüksek tepelere çıkacaklar ki Yecüc ve Mecüc'ten sakınsınlar.
Yecüc Mecüc geldikleri evleri taruman edecekler. Bahçeleri, meyveleri, sebzeleri kurutacaklar. Dünyayı kasıp kavuracaklar ve önlerine çıkan gölleri içip kurutacaklar. Yeryüzünde artık hiçbir insan ve hayvan kalmadıklarında, sadece kendi ırkları kalınca biz yeryüzündekilerin işini bitirdik, şimdi sıra gökyüzündekileri de deyip göklere okunu fırlatacaklar. Allah Azze ve Celle tuzak kuracak onlara, o okları ters bir şekilde, hani yer çekimine dönecek ya, dönüş anında kanlı bir şekilde döner. Bakın göktekileri de öldürdük, artık tamamen yeryüzünün ve gökyüzünün hakimi biziz derler. O esnada Hazreti İsa Aleyhisselam ve Müslümanlar dua eder. Allah Azze ve Celle Yecüc ve Mecüc kavminin sırtlarından, omuzlarından böcek musallat edecek, kurtçuklar falan. Onlar onu öldürecek. Her birinin ölümü birinin ölümü gibidir. Yani şöyle düşünün. Yecüc ve Mecüc kavminin başını düşünün. Bir kişi ölüyor, hepsi peşine ölüyor. Domino taşları gibi düşünebilirsiniz. Biri birbirine çarpınca hepsi yıkılıyor ya, bu şekilde. beş. Güneş batıdan doğacak. Güneş batıdan doğduktan sonra kim daha öncesinde iman etmişse, Müslüman olmuşsa o kişilerin salih amelleri devam edecek. Yani tövbe ederse affolur, sevap işlerse kabul olur, imanları kabul. Ama kim güneş batıdan doğduktan sonra iman etmemişse daha öncesinde, güneş batıdan doğdu, ama ben iman ediyorum dedi mi imanı kabul olmayacak veya bundan sonra iman etmeleri kabul olmayacak. altı. Dabbetül arz. Yerden çıkacak mübarek bir hayvan. O hayvan çıktığında kafirlere pek şedid olacak. Müslümanlara ise yumuşak davranacak. Müslümanlara Müslüman olduğunu, kafirlere de kafir olduğunu, Allah'ın ayetlerine inanmadığını gösterecek. İşaret verecek. Yani işaret koyacak. Şöyle düşünün. Biz Müslümanların şurasında Müslüman yazıyor ya da Müslüman olduğumuza dair bir işaret olacak. Kafirlerin de buralarında veya vücutlarında onların kafir olduğu yüzlerinden, simalarından tanınacak hale gelecek. yedi, sekiz ve dokuz Arap Yarımadası'nda, doğuda ve batıda olmak üzere bu üç yerde, üçü ayrı alamet, büyük yer sarsıntıları olacak ve çöküntüler olup yer batmalar olacak. Şehirler, binalar yıkılacak, yok olacak. Yani yerin içinde gömülüp kalacak. on ve son alamet. Yemen'den, Hicaz'dan bir ateş çıkacak. Develerin boynunu aydınlatacak ve insanları mahşer alanına sürükleyecek. Bu dediğim alametlerin arkadaşlar farklı farklı yorumları var tabii ki. Ancak e, genelde bazı alimlerimiz bunları günümüze göre yorumlamıştır. Hani teknoloji çağındayız ya şu an. Günümüzde şöyle olabilir mi, böyle olabilir mi diye. Yani hepsi mantık çerçevesinde mantıklı payı var. Ama bana soracak olursanız ben diğer alimlerin, yani bunları aynen anlatıldığı gibi kabul eden alimlerin tarafındayım. Ben, bana daha makul geliyor. Buraya kadar izleyen kardeşlerime bir şey soracağım. Bir sorumuz olsun. Soru cevap gidelim. Bu konular hakkında siz nasıl bir yorum düşünüyorsunuz? Yani aynen hadiste anlattığım gibi, az önce anlattığım gibi mi olur diye düşünüyorsunuz? Yoksa alimlerimizin güncel tefsirleri hakkında mı, açıklamaları, şerhleri hakkında mı düşünüyorsunuz? Yani şöyle, teknoloji olduğu için Deccal çıktığında mesela teknolojiyi çok iyi kullanıp doğruyu yanlış, yanlışı doğru gösterecek gibi bir inancınız mı var? Yoksa bildiğin gelecek böyle, teknolojinin bitti, telefon, tablet, bilgisayar hepsi kalktı. Gündelik artık herkes toplanıp bir meydanda bir adamı izleyeceğiz yani Deccal ortamımızda bize mucizeler gösterecek. İnanıp inanmama gibi bir durumda kalacağız. Mesela cennet ve cehennemi gösterecek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Deccal'in cennet ve cehennem görünümlü bir şey arkasından gelecek. Dağları sürükleyecek peşinde diyor. Onun haricinde Ateş ve su olacak peşinde. Nehirler ve ateşler. İman edenleri güya cennete koyacak. Deccal'in gösterdiği. İman etmeyenleri de cehenneme atacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Bismillah deyip Deccal'in dediğine inanmayın. Bismillah deyin ve Deccal'in ateşle gösterdiğine girin. Hazreti İbrahim'e ateş nasıl serinlikte olduysa size de o şekilde serin olacak. Azap çekmeyeceksiniz. Allah katında cennete gideceksiniz. Bu şekilde. Daha detaylara da girebiliriz de bunları zaten önümüzdeki videolarda detaylı detaylı sıra sıra işleyeceğim. Bunların her birini şimdi buraya anlatırsam iki saatlik üç saatlik video yapabilirim. Olmaz. Yorar beni. Sıkılırsınız hem de. Tane tane yapayım ki müsait oldukça sıra sıra izlersiniz. Birincisi ne demiştik? Büyük bir duman. Büyük bir duman kıyamet alameti bölüm bir diye bir video yayınlayacağım. Detaylı izlersiniz ileride. Sizden bir ricam var. Instagram ve TikTok hesabım şu an şurada olacak. Çıkacak yani. Oradan beni takip edebilirsiniz. Instagram'da A H Z Genci bir, TikTok'ta A H Z Genci bir. Aynı şekilde YouTube'umuzda A H Z Genci bir. Yani üç sosyal medya adresimin ismi de aynı. Shorts videolarımız da var. Oralara da bakmayı unutmayın. Instagram'da ve TikTok'taki paylaşımlarımıza bakmayı unutmayın. Çünkü oradaki paylaşımlar bazen uzun oluyor. YouTube'a yayınlamıyorum. Çünkü Instagram'da dikey paylaşım var. YouTube'da yatay paylaşım. O yüzden oradaki videoları kaçırmayın. Bak çok önemli bilgiler var orada. Mutlaka izleyin. Hatta videoları izlerken YouTube'dan geldim diye belirtin. Oradan buraya geldiyseniz de TikTok'tan geldim, Instagram'dan geldim diye belirtin. Hepinizi gerçekten seviyorum. Desteklerinizden dolayı, beni sevdiğinizden dolayı Allah da sizi sevsin. Allah razı olsun. Allah emeklerinizi zayi etmesin ki etmeyecektir zaten. Kendinize çok iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.